Merhaba London YouTube Gençlerin bir bölümünde daha devam ediyoruz. beş nokta beşteki dünya görevlerini yapıyoruz. Bu bölümde devam edeceğiz. Şimdi şurada gördüğünüz görev var. Alevli Tepelerin Yolu, Nahuatzin'in Atlayışı diye bir tane görevi var. Daha önceki bölümlerde bunun iki tane açılış yolu vardı. Birisi burada, birisi şurada olmak üzere. Bu ikisini de yaptık. Bu ikisinden herhangi birini yapmanız yeterli. Daha sonrasında yukarıya çıkabiliyorsunuz. Burada, şurada gördüğünüz gibi yolumuz var zaten. Tabii ben bunu Mavuika ile yapacağım. Siz şu hemen yandakini de yapabilirsiniz ama neyse. Böylelikle ama bir bölüme daha başlıyoruz. Siz de eğer ki bu seriyi beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı, Discord'a gelmeyi falan filan unutmayın. Bunlar önemli şeyler. Aynı zamanda hype tuşuna falan da basabilirsiniz falan filan. Galiba durmam lazım çünkü düşeceğim gibi hissettim. Ama neyse, burada yukarıya çıktık şimdi. Şuralarda da bunlar var, onlar var. Bir dakika ama. Ne yaptığımı kimler anlayacak acaba? Merak ettim. Alevli Tepelerin Yolu başladı. Bunlar çok uzun görevler değillermiş bu arada. Yarım saat falan sürüyormuş her biri. Gerçi sonuncu, her biri dediğim zaten üç tane görev var. Bir tanesi yarım saat sürüyor. İkincisi yirmi dakika, pardon, üçüncüsü yirmi dakika sürüyor. İkincisi de bir buçuk saat sürüyor yani. Neredeyse hepsi otuz dakika sürüyor demek o kadar mantıksızdı ki. Neyse, devam edelim. Hadi başlayalım. Hadi artık. Let's go. Bu arada hala hastayım. O yüzden hala sesim kötü olabilir. Bu tarz şeyleri gayet doğal karşılamanızı bekliyorum. Bu da yola çıksın.
風が立つぞ。
Biz de mi onu takip edelim?
行くぞ。
Ben çıkamıyorum. Çıkamadım. Ama neyse, yeterince ulaştık.
よっと。
Hmm, o yine gitti.
飛ぶか。
Anladığım kadarıyla buraya geleceğiz.
Ve o da bizi buraya götürecek. Şunu alalım. Güzel. Şuranın manzarası da. Ya lanet olsun. Ne oluyor? Şu manzaraya bakacaktık ya iki saniye. Güzel manzara. Tabii bilgisayar daha iyi olsaydı daha güzel gösterebilirdim de neyse. Son birkaç bölümdür buna takıldım ama ne yapayım? Bu? Ha, gidiyor tamam. Nereye gitti o? Geride kalmadı değil mi? Çünkü geride kalmış gibi hissettim de. Anladığım kadarıyla geride kalmadı. Ama burası niye böyle? Bilmiyorum. Ha, şurada enerji var. Yo, buraya gelmiş bile. Bu arada yanardağdan etkilenmiyoruz zaten. Şöyle, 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 şöyle. Heh. Mükemmel.
面倒だな。
Ne gidiyoruz gitmesine de nasıl gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Enerjim bitti artık. Bu ışınlanmayı da açtık. Hayda.
Güzel. Gidiyoruz. Hem de direkt aşağıya. Ben, ben hazır mıyım bilmiyorum bu arada. Yani buna çok karar veremedim. Belki bir iki tane daha Phlogiston biti yakalamalıyım. Ama let's go. Çok kötü bir atlayıştı ya. Ama illa düşmeme gerek yok değil mi? Hadi be. Neler oluyor? <laughs> Böylelikle yeni bölgeye geçiyoruz. En yeni bölgeye. Daha ne kadar yeni bölge olabilir? İşte bu kadar yeni bölge olabilir. Bu arada yarım saat olmadı be. Ne yarım saati lan? Aa, daha yedi dakika olmuş sadece. E, yarım saat diyordu bu göreve. Acaba ben kaydı falan mı dondurdum? Bilemedim yani, yarım saat gibi hissetmedim de yani. Ben bu videoyu bir kontrol edeceğim. Yani yol bildiğin bitirdik yani. Bundan sonra da diğer görev başlıyor. Burada gördüğünüz gibi kutsal kadim, kadim kutsal dağı, dağı da bir sonraki bölümde yapacağız. Orada on tane görevimiz vardı. Ya onlar en azından bu kadar kısa sürmezler diye düşünüyorum. Ama neyse. Şu anda hiçbir şey de göremiyoruz ya. Keşke daha güzel bir pozisyonda kapatabilseydim ama burada kapatacağız. Aha, Godzilla bir şey buldu. Bilmiyorum ama neyse. Hadi görüşürüz. Bu arada beğendiyseniz beğenin, abone olun, yorum yapın, Discord'a gelin falan filan.